Madem diyor Mahmud Efendi'nin ruhaniyeti bu kadar iş görüyor diyor. Gitsin de diyor Filistin'i kurtarsın diyor. Sen bunu Mahmud Efendi'nin ruhaniyetine, Abdülkadir Geylani ruhaniyetine, Şah-ı Nakşibendi'nin ruhaniyetine bu lafı konuşursan bir gavurun biri de çıkıp demez mi ki? Madem Allah'ın her şeye gücü yetiyor, Gazze'yi kurtarsın. Der mi demez mi? Peki Allah Gazze'yi kurtarmaktan aciz mi? Niye kurtarmıyor? Kaderin sırrı var. Ben sizi imtihan edeceğim diyor Kur'an'da. Canınızı alacağım diyor. Siz canınızı bana sattınız diyor. Ben size cenneti sattım diyor. Kur'an'ı okumuyor musun? Sen Kur'an'ın mealinden bile haberin yok. Zır zır cahil misin? Allah Gazze'yi kurtaramıyor mu? Niye kurtarmıyor? Kaderin sırrı var. Onlar imtihan ediyor, kazanıyor. Bizi imtihan ediyor, biz mesela kaybediyoruz. Yani Ürdün kaybediyor, Suud kaybediyor. Halklar olarak olmasa da, efendim ırklar olarak olmasa da, kraliyetler, hükümetler, rejimler, Allah herkesin meydanı, foyasını meydana çıkarıyor. Burası imtihan yurdu değil mi kardeşim? İmtihan neyle olur? Böyle olur.